Dünya Uygur Kongresi Tehlike Altındaki Hakları Koruma Örgütü, Doğu Türkistan Avrupa Birliği ve İlham Tohti Enstitüsü yirmi sekiz Nisan'da Almanya'nın Münih kentindeki Bavyera Ekonomi ve Enerji Bakanlığı önünde ortaklaşa bir protesto düzenledi. Gösteri yirmi sekiz Nisan'da Almanya Başbakanı Angela Merkel ile Çin Başbakanı Li Keqiang arasındaki ikili görüşmelerin altıncı turu yapıldığı sırada gerçekleştirildi. Görüşmelerden bir gün önce yirmi yedi Nisan'da Dünya Uygur Kongresi Angela Merkel'i ikili görüşmelerde soykırıma uğrayan Uygurlar konusunu gündeme getirmeye çağıran bir bildiri yayınlamıştı. Protestonun amacı hakkında konuşan Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Münih'teki Çin Konsolosluğu'nun bu senede bazı önemli Bavyeralı politikacıları bahar şenliği kutlamalarına davet ettiğini söyledi. İsa, gösterinin temel amaçlarından biri Uygurların karşı karşıya olduğu soykırımı göz ardı ederek Çin Konsolosluğu'nun bahar şenliğine katılacak olan Bavyera hükümeti politikacılarını protesto etmekti, dedi. Doğu Türkistan'dan Çin'e aktarılan elektrik ikiye katlandı. Çin'in yayın organı Xinjiang Günlük Gazetesi yirmi yedi Nisan'da bu yılın ilk çeyreğinde Doğu Türkistan'dan Çin'e aktarılan elektrik miktarının geçen yılın aynı dönemine göre neredeyse iki katına çıktığını bildirdi. Habere göre bu yılın ilk çeyreğinde Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Elektrik Santrali elektriğinin Çin'e iletimi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk iki artışla yirmi dokuz virgül üç milyar kilovata ulaştı. Bunlar arasında yeni enerji üretimi ilk çeyrekte ihraç edilen toplam elektriğin yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturdu ve burada yedi buçuk milyar kilovata tekabül etti. Haberde aktarılan elektrik miktarındaki artışın sebebi Doğu Jungar, Güney Anhui özel yüksek gerilim sabit güç iletim projesinin hızlı bir şekilde üretime geçmesi ve aynı zamanda Doğu Türkistan'dan Çin'e daha fazla kaynak transferi için alınan tedbirlerin bir sonucu olarak görüldü. Gözlemciler Çin'in elektrik ihtiyacını Doğu Türkistan topraklarından gasp ettiği kaynaklardan sağlamakta olduğunu, bin dokuz yüz kırk dokuzdaki son işgalden bu yana Çin Komünist Parti rejiminin Doğu Türkistan'daki doğal kaynakları, maden ve enerjiyi yağmalamak konusunda hiçbir engel tanımadığını, bunun için özel rotalar, hatlar ve güzergahlar belirlediğini kaydetti. Avrupa Parlamentosu'nun beş üyesi Fransa'nın Avrupa Birliği Daimi Temsilcisi Philippe Legris Costa'ya Fransa'yı Çin'le suçluların iadesi anlaşmasını askıya almaya çağıran bir mektup yazdı. Mektubun Avrupa Parlamentosu üyeleri Engin Eroğlu, Meryem Lexmann, Reinhard Bütikofer, Raphael Glucksmann ve Anna Fotyga tarafından yazıldığı öğrenildi. Mektuplarında Çin'in Hong Kong özel güvenlik yasasını yürürlüğe koyarak Hong Kong'un özel konumunu ve Çin-İngiliz ortak bildirisini ihlal ettiği dile getirildi ve Fransa'nın bu gelişme karşısında Çin'le imzaladığı iade anlaşmasını askıya alacağını umdukları söylendi. Mektupta Uygurların, Hong Kong'ların, Tibetliler veya Avrupa'daki Çinli muhaliflerinin Çin'e iade edilmesini engellemeliyiz denildi.
Voice of America'nın haberine göre Huawei'nin ilk çeyrekte kazancı A B D yaptırımları nedeniyle keskin bir düşüş gösterdi. Habere göre Huawei tarafından yirmi sekiz Nisan'da yapılan açıklamada şirketin ilk çeyrekte gelirinin geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on altı virgül beş düşüşte yüz elli iki virgül iki milyar yen yani yüz doksan üç virgül seksen dokuz milyar liraya gerilediği ve bu düşüşün Honor marka telefon satışlarıyla ilgili olduğu ifade edildi. Şirketin mevcut operasyon direktörü iki bin yirmi birin Huawei için zorlu bir yıl olduğunu kabul eden açıklamasında Batılı ve A B ülkelerinin yaptırımlarının tedarik zinciri üzerindeki etkisini ele alarak müşteriler için iş değeri yaratmaya devam edeceğini söyledi. Eski A B D Başkanı Trump, Huawei'yi Çinli yetkililerle işbirliği içerisinde bulunmak, A B D ve müttefiklerinden iletişim ürünleri yoluyla bilgi çalmakla suçlamış. Sonuç olarak iki bin on dokuzda Huawei'yi ülkesinde yasaklayıp A B D'den önemli teknolojileri satın almasını engellemişti. Trump yönetimi ayrıca Avrupalı ve Asyalı müttefiklerini beş G ağını yükseltirken Huawei ürünlerini kullanmamaya ikna etti ve bu yıl Ocak ayında göreve başlayan Biden hükümeti önceki hükümet politikalarının çoğunu sürdürüyor. Voice of America'nın haberine göre Japonya'nın Çin tarafından yeni yayınlanan Senkaku Adası ile ilişkin harita ve bazı fotoğrafları protesto ettiği bildirildi. Habere göre Çin Arazi ve Kaynaklar Bakanlığı pazartesi günü resmi web sitesinde son uydu görüntüleri ve diğerlerine göre Doğu Çin Denizi'ndeki Senkaku Adası'na ait dokuz yüksek çözünürlüklü arazi haritası, ölçüm haritaları ve fotoğrafları yayınladı. Japon hükümetinin diplomatik kanallardan bu durumu protesto ettiği ifade edilen haberde Japonya kabinesinin genel sekreteri Salı günü yaptığı açıklamada Çin'in haritayı Çince isimlerle yayınlaması adaların Çin'e ait olduğu anlamına gelmez. İster tarihte ister uluslararası hukukta Senkaku Adası şüphesiz ülkemizin özel mülküdür ve bu gerçek Çin tarafından çıkarılan bir haritayla değiştirilemez ifadesine yer verildi. Ayrıca Çin'in yayın organı Xinhua Haber Ajansı'nda bu veriler uluslararası toplumun Senkaku Adası ve ona bağlı adaların Çin toprağı olduğunun tartışmasız gerçeğini daha iyi anlamasına yardımcı olacak şeklinde açıklamalar bulunuyor.